10 mevzunun 9'u aynı oğlum artık. <laughs> Kodzira'ya bak kahverengi karınca değilim diye bağırıyor. Yanlışlar. Yo moles. Ne yapayım bisiklete motor mu takmış bu ya? Burada kesin eli tüfekli veya sopalı biri gelmez. Düşer bu ya. <laughs> Milletin özel alanında böyle abuk su gazlayan ses çıkartanları kovalıyorlar ya bilenler bilir. Abi nasıl tahmin ettin ya? Oğlum anlıyoruz artık. <laughs> ne oluyor bu? <laughs> Türkiye'ymiş lan ben yabancı kanalım. <laughs> Hacı orada. Oğlum ne diyorsun lan? Ne oldu bu? Bir de ne var? Hacı orada. Suriyeli galiba. Bilmiyorum. ...moments later Oha. Kaza oldu. O ne lan? Balatalar gitmiş. Eyvah eyvah. Of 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 of. Balatalar bir sene mi lan? Ooo! Şşş! Demedi bak. Of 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 of. Bizi Bu arada ayrı odaya geçtim. Yayın açtım. Kimse gelmedi. Kapatayım bari. O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi? Bir gidelim yavaşça. Ya öyle çıkalım. Adamlar selamlar yaptı. Açacağız mı plakaları? Açık mı yavaş yavaş. Dönüşte gazlarız bir daha geliriz Tamam. Öyle Tam bu noktada bahsettiğimiz çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bizi bekliyorlarmış ve yolu kapatmışlar. Geldi mi? Geldi mi? Oğlum OBS gitti bir an. Yani uyarı verdi gitti. Tamam. Devam ediyorum. Tam bu çimler yeni sulandığı için ufaktan kayıyorum fakat aksiyonun doruklarını... O abi kaçtığı kaçtı yere bak. Ah siktir. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> ne oldu lan? Ulan be. Başta açar mısın? Bak açayım şurayı. O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi? Bir gidelim. Yavaşça. Ya öyle çıkalım. Adamlar seninle hüküm yapsın. Açalım plakaları. Açık mı kaz? Açık gidelim. Yavaş yavaş. Sonra dönerim. Dönüşte gazlarız. Bir daha geliriz gideriz. Hala gazlarız diyor ya. Öyle a*****. İleride çevirmeyi görüyorlar ve diyor ki burada işte görmüşsünüzdür belki orada ama çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bunları bekliyorlarmış orada ve yolu kapatmışlar. Bunlar da onu görüyor. Sonra bu arkadaş diyor ki sikerler ben buradan değil çimin üstünden giderim diyor. Ama burada çimin ıslak olduğunu fark ediyor. Ses soldu okey arkadaşlar benlik bir şey değil. Güldüğümüzü de biliyor. <laughs> Gazlıyorlardır sürekli. Evet dostlar olayın tam kızıştığı nokta tam olarak burası. Benim kaçtığımı anladıkları esnada iki Yunus polisi üzerime doğru koşuyor ve ellerindeki silahlarını bana doğru tutuyorlar ve durmam için bağırıyorlar. Oha! <laughs> Ulan abu! Bir <laughs> dakika ne yapıyor? Pedalla mı gidiyor lan? Ulan abu! <gülüyor> <gülüyor> Oğlum sıra çıktı lan! Cevabım. Vurulmuş galiba. <laughs> Hep çamur olmuş arkadaşım ya. <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah. Yani var ya arkadaşlar ben anlamıyorum. Bu nasıl bir cesaret? Yiğidim. Yani bir de sonra bunu atıyorsunuz ya. Allah. Nasıl yapıyorlar bunu koyayım <laughs> Çok enteresan. Ne oldu lan? Ne Allah Allah da. Pardon <laughs> ya. Sen kime şekil yapıyorsun ya? Arkadaşı lan bu. İlerliyoruz ama. Bir de bu Defineciler ben sana bir şey söyleyeyim mi? Piyasada hepsi şey söyleyemem bilmiyorum ama ne kadar Instagram'da, chart'ta, curda define ile ilgili bir şey izliyorsan hepsi fake arkadaşlar. Hepsi götünden atmaca. Ya bu kadar kolay, bu kadar yanlış. Yani bak öyle edit hataları yapıyorlar ki götünle gülersin. Ve bunu atıyorlar. Milyonlarca kez izleniyor. Altındaki yorumlar da wow oh my god oh shit man are you fucking serious? Bu harbiden inanıyorlar. İnanıyorlar ya. 4 defa, 5 defa kesmiş orada. Mesela bir parçayı kırıyor böyle. Kırıyor, parçayı düşürüyor. O parçayı kırıp düşürdüğü yerin arkasında azin olması lazım normalde. Mal, onu yapan da mal. Kesiyor orayı. Ama aslı o taş düşerken ki anda kesiyor. Arkası gözüküyor. Siyah boşluk. Yeni gelen sahnede arkada bir şey var. Allah Allah. Amına koyayım. Wow. Oh. Hazine buldu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Göster. Oğlum ne göster? Instagram'a gir işte bütün o 1 milyon 2 milyon takipçili kanallar. Altında bu arada deli gibi fake make görmüyor. Hani bizim gibi şöyle yorumlayanlar yazıyor. Ya taşşak mı yapıyorsunuz diyor işte İngilizce yazmışlar genelde. Bunun şu kısımda burada e, işte hazinenin olmadığı gözüküyor diyorlar. Adam iki yıl sonra bir video daha atıyor. Uf, yine, yine gaza geldim bak. Gaza gelmedim abi sinirleniyorum ya. Ya bu kadar kandırmaca kandırmaca. et. Kendimi kandırılmış gibi hissediyorum. İzliyorum, hevesleniyorum. Ulan tam hayalli kuruyorum. Hazine buldu adam diyorum. Yalan çıkıyor. Sigara içeceğim. açmadım bazı şimdi bir de benim bildiğim o hazine olayları arkadaşlar böyle çıkar bilmiyorum bak doğru bilen varsa düzeltsin öğretsin bize onu buldun aldın cepledin falan yapamıyorsun diye biliyorum ben onu değil mi onu gidip teslim etmen gerekiyor onun bir yasası vardır diye düşünüyorum <laughs> ha, vardır aralarında gerçekten baba hazineciler ona bir şey diyemem. Ben gördüklerime söylüyorum yani. Kimse de tabi yanlış anlamasın adam şimdi düzgünce yapıyordur o işi. Yasak yok. Evet, o başka. Onun için bakanlıktan izin alması lazım. İzin alsa bile onu üstüne zimmetleyemiyor diye biliyorum. Benim babam da geçen jandarma yakaladı. Bir de beş sene harf. Ne? Üç harf mi? Jandarmaya ya da polise teslim etmen gerekiyor. Yüzde adama geri veriyorlar. Yüzdelik kısmı ha, olabilir. Yanlış da olabilir demiş. Hazinecinin düzgün yapılanı yok. Bir toprak aldığınızda altı devletin üstündür. Ya öyle mesela Fenerbahçe'de bu şeyler oluyor ya işte kentsel dönüşüm binalar. Kazıyorlar mesela yeni bina yapacaklar. Altında hazine alanı çıkıyor da hazine çıkıyor veya yapı çıkıyor. Eski o zaman hemen o inşaat durmak zorunda kalıyor. İncelenme başlıyor. Bilmem ne car, bir sene iki sene inşaat tamamlanamıyor. Belki iptal bile edilebiliyor. O tip şeyler oluyor yani. <laughs> Kurgu da olsa da oraya gidiyor taş kırıyor emek var abi. <laughs> Doğru söyledim. Az önce bana laf mı soktun lan acaba? Ben hep emek nın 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 Dayı nın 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 dayı? Dayı? yerde duran çöpü biraz daha öteye attı. Herif vallahi yola attı lan. Ya da direkt o attı. Ulan nasıl bir insansın sen? Harbiden Stanley. Herif <laughs> <laughs> vallahi yola attı lan. Ulan nasıl bir insansın sen? Oh, hey. Ne yapıyorsun Dana? Ya senin o zilini yerim ya. Adamı ürküttün ya. <laughs> ne yapıyorsun Dana? Çok içten dana demedim ya. Bakın biri değil. Hepsi ben öldürmeye çalışıyor. Nereye geliyorsun? Ama <laughs> Hiç stresli değil arkadaşlar. Adam sporunu yapıyor. Çok takılmayın. Lan yine medeniyet yüzünden kaza çıkıyordu bak. Bence yarışmayacaklar. Aa Turbo Şahin geldi. bu mu? Seko. Turbo Şahin mi bu? Dere bana küsmüş mü? Sebep? Niye küsmüş? Kayış geldi. Yazdı abi. Görmedim de ses bekleniyor. Niye ben beklerken gelmeyince sorun olmuyor da ben söyleyince geldiklerinde bir de küsülen ben mi oluyorum amına koyayım? Oldu yaram İyice götü kaktı bunların ya. Anlayacağım amına koyayım hepsini. slash ban Bütün ekibi yazıyorum da <laughs> virgülü sistem <laughs> Ne var lan? Abi, odudaydık odadaydık biz zaten sen niye kapadın? Oha odadaydınız aynen kardeşim Vallahi Kordi ile ben odadaydık Vallahi mı? Aa, CTRL'e oldu mu sende? Niye götünüzü atıyorsunuz? abi ustaydık. Niye yalan söylüyorsun Sen yeniledin mi Discord'unu? Guzguz'da değiliz şu an. Ne Guzguz abi? Ben alt odaya indiğimde yayın mı siz geldiniz mi buraya? Evet Kordi ile ben geldim. Evet. Niye yalan söylüyorsunuz? Ben bunu dedikten 5 dakika sonra geldiniz. Pardon 15 saniye sonra. Yoo. Evet. Abi senin bir yanlışın var. Yanlışım yok. Peki geldiniz niye Yazın. selam niye selam vermediniz? Niye üst Çete, çete yazdık. Hayır ben aşağı Videoyu inim. bölmek için yazıyordum. Ha, videoyu, videoyu yazdık için. görmedin. Ha. Chat bunu yediniz mi? İnanan var mı? Sor çete chat, chat yazmadık mı biz? Egorean yazdı amına koyayım. Yarra bak. Abi chat'e bak. <laughs> Chat'te benim log geçmişime bak. Al duruyor işte. Al ha. Dakik, dakikasıyla duruyor. Bir dakika. Neredesin? Al özelden at. Orada yazmıştı. Ne yazdı? Evet, bir sadece yeterli R dedik. S, -S Hatta S o sıra S yayının gitti senin. Abi, özelden olay, attım abi. Bu olay çok daha önceden oluyor. <laughs> ne kadar önce abi bu, bu işte. Yeterli R dediğin zaman. Bak görüyor musun? Yayının gitti görmedin abi. Yeterli demiş evet 22.03'te demiş. Çaycı benim odaya indiğim anın bir saatine baksana. Sen bastın mı abi orada hiç CTR'lere? CTR'ye basmadım oğlum niye basayım? Abi o Discord'un odalarını güncellemek abi için. Abi ya işte neyse ne. Geyik yapıyorum ona koydu Allah Allah. Şükür sab oldum hoş geldin. Biraz darıldık abi. He <laughs> <laughs> RP özlenmiş. Bir, bir RP özlenmiş. Kaçta geliyorsun Cordu yarın? Ben çok atar yapmayayım evet o geldi aklıma ya. Kaçta geleceksin sen? Doğru söylüyorsun. Öğlen, abi ben öğlen, öğlen, bir, gibi <laughs> ideal. 1 2 Abi o saatte o saatte Hiç olmaz. İstanbul'da olsaydım be. Gel ah oğlum. Gerçi biz Ankara'ya geldiğimizde sen kapına gelmedin. Ankara'dan İstanbul'a nasıl geleceksin lan? Ya. <gülüyor> <gülüyor> sen sen askere ne zaman gidiyorsun? Abi gittiğimde gelirsin değil mi her hafta? <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi, sırf her gün utan diye her hafta geleceğim amına koyayım. Zaten yükseklime 10 gün gideceğim, 2 <laughs> <laughs> hafta gelirim bırakırım. İki kere gelecekken İki kere gelirim. <gülüyor> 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 Yok lan o zaman şey, e, ne derler, çocuklardı lan bir şey demiyorum kızmıyor mu yani, abi Yavşak, abi yavşaklar. <laughs> bir de açıklama çok iyiydi, uyuyakalmışız abi. Valla <laughs> ama valla abi. Vallahi abi. Değeri anca klublara gider. Çok doğru. Aynen. Abi ben gece kulübüne gitmeyeli 3 yıl oldu amına koyayım lan. Oldu mu ne lan o kadar? Gitmesi? Çok oldu abi ya ben saldım o hayatı ya bize göre değil. Vay be. Şu anda değil. Evden işe, işten eve. Bir dakika bir şey daha soracağım. Beskok. Efendim. Kamera açacaksın mı? Açarım. Oh. <laughs> Korku oyuna girince açacaksın mı yani? Açarım. Tamam. Çok mutlu olduk. Korkacak mısın? Arka kamerasını da koydu. Ne? Ha pardon. Beskok. Diz kamerasını da koydu abi hani dizden açı için. Oo güzel. <laughs> Peki Beskok korkmasan bile korkuyormuş gibi rp yapsana. <laughs> Onun muhabbetini çevirmişti zaten. Vallahi lan Dedim. böyle fenalık geçirsene bir senin rp kabiliyetini bir görelim. <laughs> Yapmaya çalışayım o zaman. Müthiş olur. İlk bak ilk korku sahnesinde böyle biz korktuğumuz zaman sen de böyle iki saniye delay'li kork tamam mı? <laughs> tamam. Not aldım bunu. Beskok da üçe vuracak aslında var ya. Üff. Bir şey söyleyeceğim. İşte ben tam o zaman olur. Siktir videoyu girelim oyuna. Beskok bir dönem bayağı kısaltmıştı bu arada. Ne, giriyoruz mu oyuna? Bence indir, indir, Hangisine? indirdiniz mi oyunları? Tabii abi indirme sen bize ne zaman bir şey indir dedin de indirmedik ya. <laughs> <laughs> sen ne zaman bana bir oyun indir dedin de indirmedin. Ya ben nasıl şerefsiz bir adamım ya sürekli böyle yatağlar <laughs> yapıyorum ya. <laughs> tamam o zaman bir dakika ilk şeyi oynarız değil mi? Dörtlüyü oynarız. Olur. Hangisi abi? O Devor gibi olanmış. O hangisi abi? Sen 12'de gel. <laughs> 11, 12. Ben bunun isimlerini bilmiyorum. Oğlum iki Oculpt, tane Oculpt. oyun yolladım. Işte. 4 kişi kalan okult. Okult tamam. Okult diye bir oyun. Türk yapımı mı oyun? Yok okult değil Türk yapımı, öbürü Türk yapımı He. Abi neden Beskok abiyle konuşunca seksi bir ses sonuna geçiyorsun? Çünkü Beskok benim için seksin şeyi gibi, e, heykeli gibi. Anlatabildim mi? Onunla ilgili bir takım hayallerim var. Onu bir camiaya sokmak istiyorum ama ikna edemiyorum. Seks adam. Bu arada ne sponsor ya arabesk <laughs> var ya üf. Ya. Direkt vücuduna böyle amblem yapıştırırız. Harbiden ben. ha. <laughs> Onu Brand ben... Of. Ben ona bir tane ürün aldım. Doğum gününde vereceğim sürpriz. Hayvanlı bir şey. Korkmalı mıyım? Sadece ipucu vereceğim. Fil. Allah <laughs> affetsin. <laughs> Çok güzel bir oyuncak. Oyuncak değil, kıyafet. Billidon <laughs> değil Hem de şey yani hani arkası falan şey baya. Malzemeden kaçmışlar. <laughs> Likralı ip kullanmışlar. <laughs> bir şey söyleyebilir miyim? Bir chat AliExpress'e bir girer misiniz? <laughs> Çok merak ettiğim bir şey var. Bir, bir AliExpress'e girer misiniz bir? AliExpress'e girince search kısmına bakar mısınız? En üstte search kısmında ve altında... Neler yazıyor sizde? Tam silik bir şekilde orada önerilen yazılar var. Ne yazıyor? <laughs> niye böyle bir şey yazıyor? Ceket yazıyor. Başka neler yazıyor? Bende de ceketler yazıyor şu an. Ben ben de ben de niye böyle şeyler yazıyor lan? ya <laughs> i̇şte dur bir dakika onu anlamaya çalışıyorum. Bak esesini atıyorum burada. Atat. At. İnanılmaz. Aa biri tam Emsera. Bak Emsera okey. Abi Al, acaba harbi o tahmin ettiğimiz kişiden kişiye geri değiştiriyorsa. Onu anlamaya çalışıyorum. <laughs> Sen misin Hayır be? Hayır oğlum bu <laughs> benim. Ben siliyorum Atma dur dur silme. <laughs> Sertaş'ta bak Sertaş'ta da yazıyor. İncik kilot. Ha benimki yine iyiymiş. Seninki ne? Bak burada var benimki. Okey ben yani. Ben de ayçiçek yağı 5 litre yazıyorum. B bende de o var. Onun bir solundakine de bak. Şeffaf fikri var bende. Sen de? <gülüyor> bende <gülüyor> de var o. Onun benimki ne kadar düzgün. Ya bırak şimdi full atma ya. Bakayım. attım. <laughs> attım. <laughs> tamam tamam. Her F5 attığımızda değişiyormuş ama nakon. Tamam F5 at. Ha bir F5 atın bakayım. Dur ben de atacağım. Ama i̇lk seferinde niye o da <laughs> <ne> değişmedi? <laughs> Blue kulaklık falan çıktı şimdi. Ben bak de şey çıktım. Cık arası kilot. İşte evet o çıkıyor <laughs> genelde. Ben geçen gün Formikaryum bakmaya girdim böyle hani masum masum. Ulan oha engellendim lan ben. Ben ne engellendim, engellendim, engellendim. engellendim? ne, ne oldu? Alex Pires çökerdik ya. Of. Aa Şangay Hadi. beşti sahilleri de yerle bir oldu. Yok düzeldi gibi. Bak Maxiel'de kas kaldırma bandı çıkmış. <laughs> Sertaş'ta ıncık arası kilot. Bak çok <laughs> enteresan. Maxil'in orada yarıda kesilmiş bir kelime var arama bandının altında. Silikonlu bir şey yazıyor ama <laughs> silikonlu. <gülüyor> o ne onun devamı. Silikon kauçuk ne bir şey o kauçuk herhalde. Silikon kauçuk. <laughs> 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 öyle bir şey. <laughs> o ne? Evet abi çok Aa! enteresan. Aaa egemenkine bakın. Tam e, tamam işte. Bir şey diyeyim mi bu Türkiye'de yapılan en çok aramalar falan olabilir bence ya. Bence de öyle biliyor musunuz? Bak aa, bu bence. <laughs> Altıncıya baksana egemen. <laughs> Ege'nin altı. Gömülüm şur en sol en sağ en alt. Ya <laughs> oğlum. Oo. Lazo ne ya ne ne çıkmış? <laughs> Attım burada. <laughs> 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 Sanım <laughs> bunu. <bunları gülüyor> Arkadaşlar söyleyemiyorum. Hayır ya ayıp yani. Dördüncüye bakın. Windows'tan nasıl... Heh tamam. Bu yani ben bunu yukarıda format attığım bilgisayar var dedim hani ne bileyim bir algoritma mı bir hesap mı dönüyor orada onlar çıkıyor. Gittim o sıfır formatlı makineden yazdım. Direkt bunlar çıktı yine artı 18 şeyler. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizin o söylediğiniz şeylerin bak F5 diyorum hiçbiri çıkmıyor bana. <gülme> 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 Neyse yani hani onlara tıklayın diye yönlendirmedim. Merak ettim hani. Geçen gün de bunun bir yayında birinin yayınında söyledim ben. Chat'te yazdım ne çıkıyor sizde diye. Birkaç kişi de ben de şu ben de bu demişti. Evet evet herkes de aynı şey çıkıyor bak. Şu bilhassa bir şey gösteren kilot bu net yani. Bir gösterini var bir de arası var. <laughs> Enteresan bir şekilde. <laughs> Neyse bu önemli. Unutun. Hafızanızdan silin arkadaşlar. Böyle bir şey yaşanmadı. Bir anda merak ettim. Şu videoyu bitireyim sonra bence oyuna geçecek ya. Hadi ya oyun oynayasın var tamam. benim. Ben de hemen içi şıkı geliyorum. Tamam hadi. Bir şey değil mi bu e, Translate. Translate zaten de niye öyle şeyleri algılıyor? Şöyle Anlaması. çünkü yani anladığım şeyi burada yazayım. Ü Türkiye'de ne, evet. ne aratılıyorsa onun ortalamasıyla mı bir şeyler çıkartıyor acaba? Hee, tamam. Okey, translate o. Plug'dan. Normalde Türklerin öyle aratması mümkün değil onu. Abi. <gülüyor> <gülüyor> i̇yi iyi, tamam. Sadece bizim utancımız değil arkadaşlar. Tüm dünyanın. <laughs> Ben yani izleyici olduğum, izleyici oldu? olduğum her hafta ceza yedim Sinancım. Sadece Tabii, benim bize. sadece bir ayda ödediğim ceza <laughs> dört yarı geçti. her temizdi bugün. Kirlendi. <laughs> evet evet fiş arkadaşlar fiş. Ha hadi bakayım. Gel Ama mevzuyu <laughs> anlatayım sana bak Biz arkadaşlarla zaten bizim arabasıyla ilişkiniz motorcular olarak zaten Ya bizim artist günü gelmiyordun Pazar günü geldin ya da cuma Çok günü geldin Hikâye anlatayım şimdi Yani hikâye yalan değil yani Biz geldik arkadaşlarla Şunu doğruca söyleyebilirim o yolda gazladık Ama boş, saat gecenin 12.30'u falan Burada, burada bir ihbar geliyor ya motorcular yarış yapıyor diye Giderken onun plakasının oturması mümkün değil o gibi bir ihbar almıştır. Siz de köftecinin orada görmüştür. Bekle. Daha ya nasip size denk gelmiş. Şimdi şeyi anlamadım. Bir yerde sabit durup bir şey izlemek suç mu? Yani bilmediğim için soruyorum. Burada bir takım atraksiyon yapanlar var. Suç işleyenler var diyelim. Onları e, izlemeye gelenler suçlu mu sayılıyor? Değildir abi. Niye suçlu sayılsın ya? Bunlarda da motor olduğu için yarışanlardandır ya da sıra bekliyorlardır gibi algılayabilir polis. Bekle ya, yapabilirsin. Ya, tabii. Öyle, öyle polis abi ne diyor biliyor musun? O da haklı. Şikayet gelmiş. İşlem yapması aynen. gerekiyor. E ben de haklıyım. Benim suçum yok. Ben köfte yiyorum. Ben hani diyor ya şey benim de suçum var. Ben hani de televizyon izliyorum. Yani evet. onunla da girdi. Tamam bir de bize ceza yazan memur da köfte yemeye gitti. Evet. Daha yani. Bizim garip tarafımız. Abi <laughs> Onları de onların içinde yediklerimiz var. Dediğim gibi arkadaşlar <laughs> hafta içi gelin. Ya. Ya Aynen. Cuma günü gelmeyin. Cumartesi gelmiyor o zaman. Cuma akşamı gelin. Hazır i̇zin akşamı gelin. Abi izin başka yok <laughs> ki. İzin ya. adam ne yapsın? Cumartesi boşluğu var dedi. Cumartesi gitmek istiyordu. Mevzuyu anlamadım. <laughs> Bu kadar kalabalık olunca kalabalığın arasında birilerinin canı yanıyor. <laughs> Yapacak bir şey oldu. Hayır hayır. Polis pazarlık yapmıyor arkadaşlar. Cumartesi günü orada sürekli öyle bir etkinlik varsa diyor ki güme gidersiniz diyor yani ceza yersiniz diyor oralarda takıldığınız için. Neyse artık mevzu. O cumartesi gelme o zaman buraya derken sınırlamak için söylemiyor. Kendine bir yani onun için bir yol arıyor aslında. Yoksa diyor hani güme gidersin diyor. Zaten yırttık. Öyle anladım. Ama şimdilik. Araçta motorla makas atan ve kişilerde kamu güvenliği tehlike atlandı değil suçlu konumda oluyorlar. Tamam canım onlar zaten yapanlar. Motor yarışı yapılıyor deyip var gelmiş. Okey anladım anladım. Gayet güzel bir iletişim kurmuşlar. Bugün planımız ne var? Şimdi oyuna geçeceğiz. Bakacağım nasıl bir oyun bilmiyorum ama.